Dünyanın en iyi, en mükemmel, en iyi YouTube kanalına hoş geldin. Bugün sürekli ustalık kasma, kupa kasma, rütbe kasma taktikleri verdiğimi ama hiç en kolay hangi karakterlerle ustalık kasılacağını söylemediğimi fark ettim ve bugün en kolay ustalık kasılan, en kolay ünvan kasılan 10 karakterle ilgili bir video yapmaya karar verdim. Bu arada bu tarz içeriklerin devam etmesi için bu videoyu bugün içerisinde 500 like atmanız yeterli. Ayrıca bugün bu videoyu yaparken Brawl Akademisi mücadelesinde, yani bu etkinliği mücadeleyi yapacağım. Ve son olarak eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izleyebilirsiniz. Like attığınızı düşünerek hızlıca maça girdim. Bu arada videoya neden Mortis'le başlıyorum? Çünkü Mortis'in ustalığını almak inanılmaz kolay. Özellikle Knockout gibi modlarda Mortis bütün atıcıları ve birçok karakteri counterlayabildiği için, çok kolay kesebildiği için kolay win alabiliyor. Tabi düşük kupalarda daha kolay oluyor. Ben Mortis'imi düşük kupada oynuyorum çünkü yüksek kupaya çıkarsam sürekli Mortis oynayamam. Ama düşük kupada olursa sürekli Mortis oynayabiliyorum. Yani Mortis oynamayı sevdiğim için Mortis'i düşük kupada bırakıyorum ve en çok oynadığım karakterlerden biri Mortis. Aslında Mortis'i düşük kupada bırakmamın başka bir sebebi daha var. Ben düşük kupada oynarken çok kolay 3 kill alabiliyorum. Şu an Nani'ye ultisini kullandırmaya çalışıyorum. Nani ultini kullan. Nani. Nani bir ulti kullan. Kullanmayacaksın galiba. Nani nasıl ya? Yeni güncelleme ben artık hesaplayamıyorum. Eskiden hesap makinesi gibiydim. Her şeyi hesaplardım ama şimdi hesaplayamıyorum. Şu an bir şekil yapmam lazım. Benim şu an bir şekil yapmam lazım. Yoksa Edgar'a yenileceğim. Nani'nin orada olduğunu tahmin etmiştim. Nani'nin orada olduğunu tahmin etmiştim. Son elması da aldılar. Ben şimdi nasıl çevireyim bu maçı? Neyse, en azından Spike'ın hiperi var. Spike hiper kullan. Spike. Şöyle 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 Spike kurt. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Spike artık kaçsan iyi olur. Spike yani istediğin kadar Spike. Ben en azından Nani'yi kestim. Yani beni kesti ama en azından ben de Nani'yi kestim. Yani nasıl bir konumda sen bu konumda nasıl ulti atabiliyorsun Nani? Şu an çok çok eğlenceli, çok eğlenceli bir maç olacak maç sonu. Çok eğleneceğim şu an. Çünkü beni yakalamaları imkansız, beni kesmeleri imkansız. Özellikle elmasların hepsi bendeyken hatta şöyle rakiplere kendimi göstermek istiyorum. Hop geri döndüm. Geri döndüm. Ultisini attı ama ben geri döndüm. Mükemmel bir win. Bu arada ilk maçı kazandım. Mücadelenin de ilk maçını kazandım. Bu şekilde devam edersem yani hiç maç kaybetmeden çok kolay bu videoyu bitirebilirim. Çünkü bu video uzun olacak ve uzun videolar çektikçe aslında çok fazla yoruluyorum ve Neyse öyle. İkinci maç, ikinci karakter olarak Buzz tercih ettim. Yani Buzz. En son Buzz'ın Shorts videosunu atmıştım, Buzz ustası oldum diye. Ama bir tanesi videoda Buzz değil de Buzz dediğim için bir tane süper zeka, tamam mı? Mükemmel süper zeka, 5000 IQ. Yoruma yazmış ki daha adını söylemiyorsun. Nasıl ustası oldun? Aynen, daha adını söylemiyorum. Söyleyemiyorum. Nasıl ustası oldum? <laughs> Geri zekalı. Neyse, çok da insanlara böyle şeyler söylemeyeceğim. Bu arada canımsınız. Sadece haterlarım hariç hepiniz canımsınız. Hepinizi çok seviyorum. Şu an oyuna odaklanmam lazım. Videonun konusundan çok saptım. Ben hep böyle yapıyorum ama birazcık kendimi düzeltmem gerekiyor. Yalnız Emz yanlışlıkla iki tane kill aldı ve yanlışlıkla iki tane kill aldığı için bu maç sonunda öne çıkanlar da Emz olacak. Şöyle bir Arti'ye uçtum ama Arti'ye uçmadım bu arada. Ulti attım. Mükemmel bir ulti attım. Yine her zamanki gibi formumdayım. Fail oynamaya, oto basmaya devam ediyorum. Bütün rakipleri mutlak yenilgileriyle bu repliği çok seviyorum ya. İnanılmaz güzel. Bazen oyun oynarken bazen bunu kendi kendime tekrarlıyorum videoda olmasam bile ve bu beni çok gaza getiriyor. Bunu ne zaman yapsam çok kolay win alıyorum. Yani bazen böyle oynuyorum. Çok sinirleniyorum, tamam mı? Oyuncular böyle beni disliyorlar. Beni böyle beni sinir ediyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak yani. O oyuncular bu psikolojik baskıyı yapacaklar. Ben de bir şey yapamıyorum. Beni sinirlendirdikleri zaman kendi kendime tekrarlıyorum. Bütün rakipler mutlak yenilgileriyle yüzleşecek falan, böyle beni çok heyecanlandırıyor. Yani bu benim bulmuş olduğum en güzel replik olabilir. Bu yüzden kendime bir tık kendime olan saygım arttı. Bir tık kendimi daha çok seviyorum artık. Şu an buna nedense şu an karar verdim. Evet, bir YouTube videosunda kendime olan sevgimi arttırıyorum. Üçüncü karakter olarak sanırım bu videodaki en kolay taktiği vereceğim. Yani en kolay ustalık nasıl alınır? En kolayı bu arkadaşlar. Çünkü hiçbir oyunculuğa gerek yok. Bu harita hariç diğer bütün kuşatma haritalarında gizlice çalıları kullanarak rakibinin... Bir dakika. O şeyin adı kasa değil. O bir kasa değil. Ite. Yanlış hatırlamıyorsam o şeyin adı Ite. Rakibinin Ite'sinin yanına çok acayip bir isim. Supercell bu ismi nereden bulmuş? Hain Supercell. Neyse, yaklaşıyorsunuz böyle uzaktan. Yani rakibin kırmızı çizgilerinin ardına geçmeden Itesine vurabiliyorsunuz. Bu arada bu nasıl bir isim gerçekten? Supercell. Her neyse, tam çok çok sakinliğimi bozmak istemiyorum. Şu an çok kötü bir başlangıç yaptık. Çünkü aslında yo. Kötü bir başlangıç değil ama çok fazla hasar verdiler. Şöyle Max, Max, Max de düştü. Çok güzel. Bizim 4 tane vidamız var. Bu arada vidalar ne işe yarıyor derseniz, vida topladığınız zaman robot gönderebiliyorsunuz. Ama bu taktik sebebiyle, yani bu taktiğiniz varken böyle bir taktiğiniz, robotlara ihtiyaç duymuyorsunuz. Şu an bir boşluk yakaladım ve kasaya 2 tane ateş ettim. Bu da 3 ve çok yüksek hasarlar veriyorum. Dördüncüyü de attım.
Mandy'nin bu taktikte çok başarılı olmasının iki sebebi var. Birisi ultiyi kendi sahasından rakibinin ıtesine kadar fırlatabiliyor ve ikincisi de yani ıtenin alanına girmeden yine ıteye vurabiliyor. Bu nasıl bir isim ya? Hiç ağzım alışık değil buna. Bu nasıl bir isim? Şöyle bir ulti attım. 2 kill birden aldım. Doğduğum gibi bir ulti daha atacağım. Bu arada atmama gerek yok. Sanırım sanırım atmama gerek var. %6 canı kaldı. Şu an ya bir ulti doldurarak ya da kasaya çaktırmadan yaklaşarak bu maçı kazanabiliriz çok kolay bir şekilde. Bu arada normalde Mandy oynamazdım. Çünkü Mandy tam böyle takımınla birlikte oynaman gereken bir karaktermiş gibi. Ama son bir haftadır o kadar çok Mandy oynuyorum, o kadar çok Mandy oynuyorum ki sırf Mandy ile sıralamaya girip bunun videosunu çekebilmek için. Yani kasaya vurmama izin vermiyorsun ama şöyle şuradan mükemmel bir vuruş. Aslında şu an yaklaşabilir miyim? Şöyle köşeden çok yanlış bir konum aldım. Buradan çok yanlış bir konum aldım. Bir tane daha ye. Mükemmel, şimdi bir ultiyle maçı bitireceğim. Çok iyi bir insanım. Rakiplere bedava mutlak yenilgi dağıtıyorum. Bedava. <laughs> Tam bunu artık bırakmalıyım ama ya gerçekten süpersel, süper zekasel. Yani ite ne demek arkadaş? 7 kill almışım. Yine mükemmel oyunculuğumu konuşturmuşum. 7 kill. Nasıl yaptığıma hiç anlam veremesem de 1000 kupa yani 30 rütbe yapmış olduğum bir karakterle devam edeceğim. Öncelikle Tick oynamak çok kolay. Yani Tick o kadar ez bir karakter ki oyundaki öğrenilmesi gereken en kolay karakter. Ya tek yapmanız gereken mükemmel müthiş mesafesinden yararlanarak rakiplerden uzak dura... Çok kötü. Ben bu kadar yukarı çıkmam çok mantıksız. Tick oynarken rakiplere bu kadar yaklaşmam çok mantıksız. Bu arada Tick'in tabii eğer Tick oynarsanız bence Tick'in ölmemesi gerekiyor arkadaşlar. Zaten çok ez bir karakter. En arkadan en geriden oynayabiliyorsunuz ve mayınları uzun bir süre, yani en azından en uzun süre yerde kalan mayınlara sahip. Bo'nun ultisi hariç. Bo'nun ultisi hariç, çünkü Bo'nun ultisi biri basana kadar ölümüne bekliyor yerde. Şu an ben Penny'nin nasıl bir taktik yapmaya çalıştığını biliyorum. Kesinlikle ulti doldurup kasanın yanına ulti atacak. Ama aynen tam da dediğim şeyi yaptın. Mükemmel bir taktik. Bu arada bu da tıpkı Belle, pardon, tıpkı karakterin ismini unuttum. Mandy. Tıpkı Mandy'nin özelliği gibi kasanın yanına ulti atıyorsun ve ulti attıktan sonra Penny'nin tareti inanılmaz güzel hasarlar vere ne nasıl? Ben çok ez oynuyorum ya. Ben normalde bu kadar kötü bir oyuncu değildim diyeceğim ama galiba bu kadar kötü bir oyuncuydum. Çünkü eskiden kötüydüm yani. Bu gayet normal. Çünkü eskiden yeni oyuncuydum. Yani noob'tum.
Yine boş yapmaya başladım. Yine boş yapmaya başladım şöyle kasaya. Bu arada bizim kesinlikle çok mükemmel bir savunma yapmamız gerekiyor. Çünkü rakiplerin şu anda 13 tane vidası var ve bizim bu kadar vidayı toplayabilmemiz imkansız. Ben şu an bir tane aldım ve sadece bir vidamız var. Bir vida daha aldım. İki vidamız oldu. Üçüncü vida geliyor. Üçüncü vidamız oldu. Leon'da dördüncü var. Şu an bütün vidaları sayıyorum. Ama bir bakıma da kill vermememiz aynen kill vermememiz gerekiyor derken bunu düşerek söylüyorum. Bunu kill vererek söylüyorum. Çünkü ben mükemmel bir oyun... Tamam. Tamam, sakinim. Şu an oyuna odaklanmam gerekiyor. Çünkü bir dakika, rakibin robot bizde, pardon, acaba pardon, Leon dışında kim robotu kesecek acaba? Acaba diyorum, robotu kim kesecek? Yetmiyormuş gibi Nita'nın ayısı, Penny'nin tareti, hangi biriyle savaşacağız? Şu an ben savaşmıyorum bu arada. Ben çoktan beni <laughs> Yalnız son anda Buster'ın aksesuarı maçı taşıdı resmen. Resmen maçı bir tane aksesuar taşıdı. İnanamıyorum. Neyse, bugün çok fazla enerjimi harcamamam lazım. Bu video daha uzun. Yine 7 kill almışım. Bugün niye böyle 7 kill alıyorum?
5. karakter olarak Gray oynayacağım. Neden sesimi bu şekilde kullandığımı merak ederseniz çok havalı. Yani şu an çok havalı hissediyorum kendimi ve bu maç boyunca bu sesle devam edeceğim. Çünkü Gray oynamak benim için çok eğlenceli. Aynı zamanda çok da havalı. Çünkü Gray yakın mesafeli karakterlerden daha yakın mesafeli, atıcılardan daha atıcı, acımasız, en acımasız karakterden daha acımasız bir karakter. Ve aynı zamanda Gray bütün karakterleri counterlayabilme özelliğine sahip olduğu için ultisi yardımıyla aniden saldırıp aniden kaçabildiği için en iyi karakter konumunda. Tabi bu benim gözümde, benim nezdimde. Yani küçük hatalarla Gray oynarsanız kaybedebilirsiniz ama küçük hatalarla rakiplerinizi yenebilirsiniz. Şöyle bir kaçış yaptıktan sonra, bu arada gerçekten bu şekilde konuşarak videoya devam ettiğime inanamıyorum. Şu an bu şekilde konuşabilmek için boğazımı sıktığımı hayal etmeyin. Sakın hayal etmeyin. Çünkü bu çok berbat bir görüntü ve şu an gülersem sesim normale dönecek. O yüzden gülmek istemiyorum. Bir ulti daha kullandım. Çok bedava bir ulti. Oto basmamam gerekiyor. Ama oto basmaktan vazgeçemiyorum. Mükemmel bir yenilgi. Gerçekten yenildiğime inanamıyorum. Şu an rakipleri mutlak yenilgileriyle yüzleştirip intikamımı alacağım. Çok güzel. Şu an 3'e 2 kaldık diyecektim ki maalesef bizim Tick biraz erken düştü. Şu an 2'ye 2 kaldık. 2'ye 2 kaldık de maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor. Bütün mermilerini kullandıktan sonra Spike'ın üzerine saldırdım. Mükemmel bir kaçışla son anda ultimi doldurdum ve Rakibin gözünü korkutuyorum bak, ben canım olmamasına rağmen senden kaçmıyorum, seninle savaşıyorum. Son anda ışınlanarak eğer bir hasar daha verebilirsem iki hasar daha verdikten sonra ultim tekrar dolmuş olacak ve bir uzun mesafeli bir karakter olduğu için şu an boğazım inanılmaz ağrıyor. Bu yüzden like atarsan çok sevinirim. Ve bir uzun mesafeli bir karakter olduğu için, yakından yeterince korunmasız olduğu için Bea'nin üzerine rushlayacağım. Tıpkı şu an yaptığım gibi ve mükemmel bir winle bu mükemmel karakteri zafere kavuşturdum. Şu an acayip havalı hissediyorum kendimi. Birazdan yani video ile işim bittikten sonra sesimi dinleyip cringe bir şey ortaya çıkardıysam gerçekten çok pişman olacağım.
Az önce neden Gray oynarken sesimi o şekilde kullandığım hakkında hiçbir fikrim yok. Öyle bir sesim olduğunu bile bilmiyordum. Bir anda böyle video başlarken yani biliyorsunuz ki artık her karakterden önce kayıt açıyorum ve tam şu an Shelly'e odaklanacağım. Shelly oynuyorsanız eğer çalıları iyi kontrol etmeniz ve gerçekten iyi bir zamanlamaya sahip olmanız gerekiyor. Tam olarak şimdi rushlayacağım. Bir aksesuar basacağım. Ultimi Dynamike atıp Dynamike aksesuarından kaçtım. Ve o kadar iyi oynadım ki Dynamike bu üstün oyunculuğum karşısında oyunu salmayı tercih etti. O kadar iyi oynayın ki rakipler size karşı ne yapacağını bilemesinler. Bu arada çok havalı hissediyorum kendimi. Umarım bu arada Gray'in, yine çok bu arada dedim ben. Gray'in seslendirmesi kötü olmamıştır. Çünkü Gray oynarken yani Gray bence arkadaşlar, ben sıradaki benim ustalığım Gray. 5 tane ustalığım var. Altıncısı Gray olacak. Tabi Gray'den önce bir tane daha var. Çünkü 24.000'e kadar kastım. Yani videosu hazır. Hazır değil yani. Videoyu çekebilirim istediğim zaman. O yüzden bir tane daha var. Ondan sonra Gray kasacağım. Ondan sonra bu o karakterin Chester kasacağım. Chester'dan sonra Dynamike Tamam, bu kadar abartmaya gerek yok. Hiper kullandım. İkiye tek kaldığıma inanamıyorum. İkiye tek kaldım. Bu arada bunu her söylediğimde aslında bu kupa kasamadığım tek karakter adlı shorts videoma gönderme yapıyorum. Çünkü o videonun o kadar izleneceğini hiç düşünmedim. Yani ben atarım ve 2-3 bin izlenir, bir daha da izlenmez diye düşünüyordum. Ama gel gelelim ki en çok izlenen videolarımdan biri oldu. Şöyle geçebilirsem çok mutlu olacağım. Supercell, nereden akıl ettin sen üçlü modlara zehir getirmeyi? Hain Supercell. Bu arada çok merak ediyorum. Acaba bu tür modlarda zehir olmasaydı Dynamike... Arkadaşlar, Dynamike'a kim bu kadar çok ulti veriyor? Yani Dynamike'lar nasıl bu kadar çok ulti atabiliyor? Nasıl yani?
Yani iki atıcıya karşı beni tek bırakma Barley. İki atıcıya karşı tek kalırsam hiçbir şey yapamam. Çok güzel, çok güzel. Ultimi de fail attım. Ama en azından kill'i aldım. En azından kill'i aldım. En azından kill'i aldım. Az önceki roundu kaybettiğim için şu an rakipleri inanılmaz bir şekilde mutlak yenilgileriyle yüzleştirmek istiyorum. Ve sanırım şu an Dynamike benim bu çalıda olduğumu bilmiyor. Yani yanlışlıkla aşağıdan dolaşıp da bu tarafa gelirse Dynamike'ı çok güzel keseceğim. Ve umarım gelir çünkü hiç üçlü modda bu şekilde bir yılan yapmadım ve gelmeyeceğini anladığım için, zehir de geldiği için Dynamike'ın üzerine rushlıyorum ve zehire düş. Az önce benim gibi zehire düştü ve inanılmaz intikamımı almış bulundum. Şu an çok boş yapıyorum. Bu arada boş yapmamı sevdiğinizi biliyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ederim bu yüzden. Bunu söylemek istedim. İçimden geldi. Yani like atarsan çok sevinirim. Konunun like'la bir alakası yoktu ama olsun. Gölge aleminin kralı. Toksikliğin efendisi. Yenilmez. Bot. Bot. Neyse, çok şey yapmaya gerek yok. Aslında çok iyi bir karakter ama ziyan oldu. Ziyan oldu gitti. Özellikle ikinci aksesuarı az kalsın düşüyordum. İkinci aksesuarı sebebiyle ziyan olduğu düşündüğüm bir karakter. Ziyan olduğunu düşündüğüm bir karakter. Tabii daha çok güçlendi ama bu güçlenmenin şu an ben çok saçma bir şeyler söylüyorum. Ne söylediğimin farkında değilim. Mükemmel bir kaçış. Bugün ölüme meydan okuyorum. Bugün ölüme gerçekten meydan okuyorum. Henüz kill vermedim ve kill vermeyi de düşünmüyorum. Yalnız bizim takım arkadaşlarım gerçekten rakiplere kill vermekten başka bir şey yapmıyorlar. Benim bir ultim var. Zor durumda kalırsam ultimi kullanacağım. Acaba buzu kesseydim az önce. Az önce yani çok merak ettim şu an. Acaba gerçekten buzu kesmiş olsaydım puan bize mi gelecekti yoksa karşı takıma mı gidecekti? Ve son kill'i de alarak maçı kazandım. Bu arada Cordelius bütün oyun modlarında işe yarayabilen nadir karakterlerden biri. Tabi haritalara göre değişiyor. Bazı haritalarda oynamak çok zor. Özellikle atıcıların olduğu haritalarda Cordelius oynamak çok zor ama onu da birinci aksesuar kullanarak ve duvarları atlayarak başarabilirsiniz. Bu nefesim bitti. Biraz mola verip devam edeceğim. Aslında o kadar kolay olmasa da kesinlikle benim bu videoyu koymasam olmaz diyebileceğim tek bir karakter var. O da Colt. Çünkü Colt'u inanılmaz o kadar çok oynamayı seviyorum ki yani bence oyundaki en güzel karakterlerden biri olabilir. Ama oynaması çok zor. Çünkü sürekli nişan almanız gerekiyor ve nişan almazsanız rakibe doğru düzgün mermi tutturamıyorsunuz. Şu an berbat bir takım olduğumuzu söyleyebilirim. Yani Colette tamam güzel bir karakter ama yani biz nasıl takım oyunu yapacağız? Bizi ne canlayan bir karakter var, ne duvarları aşabilen bir karakter var. Bir tek duvar yıkabiliyoruz.
Hayır, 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 Maisie, hayır. Bu arada bu hafta full uzun video atmaya çalışacağım ve eğer gerçekten videolarımın ortalama izlenme süresi düşük olursa bir daha asla uzun video atmayacağım. O yüzden bütün videoları sonuna kadar izlemeye gayret gösterin. Yani bu beni hem çok yorduğu için hem de şu an bile gerçekten çok yoruldum. Yani konuşurken artık 5 kelime yerine 3 kelime konuşabiliyorum bir nefes aldıktan sonra. Çalıyı kestim çünkü yani rakiplerin çalıdan bize yaklaşmasını istemedim. Tabii son killimiz kalmıştı ve son kill'i de aldım. Maçı da kazandık. Bu arada yani kuşatma, soygun gibi hasar bazlı, yani hasarın işe yaradığı, hasar gücünün işe yaradığı modlarda Colt oynayarak çok güzel ustalık kasabilirsiniz. Tabii ben Colt'un ustalığının büyük bir kısmını alaşağı modunda kasmış olabilirim. Bu arada mücadeleyi tamamladım. Ama buna sevinemiyorum çünkü hem sonsuz can veriyordu hem de eski mücadeleler gibi zor değil. Çok basit, çok ez, çok kolay ama emoji güzelmiş. Bu yüzden güzel. 9. karakter olarak Brock oynayacağım. Tabi Brock yine benim ustalığını almış olduğum karakterlerden biri. Bu arada bu tür karakterlere denk gelirseniz bunları direkt kesin. Çünkü bu tür karakterleri oyun başında kesemezseniz oyun sonunda kesemiyorsunuz. Çünkü bazı karakterler yük topladıkça, güçlendikçe fazla güçleniyor. Yani hesaplaşma ya da çift hesaplaşma oynuyorsanız yüksek hasarlı karakterlerin güçlenmesine izin vermeyin. Çünkü güçlendikten sonra size iki vuruş yerine tek vuruş atabilir. Son aksesuarımı kullandım. Bu arada bir şey kullanacaksanız, yani aksesuar gibi, ulti gibi herhangi bir şey kullanacaksanız bunları bekletmeyin. Yani direkt hayatta kalmak için kullanın ve geriye sadece bir aksesuarım kalmış. Bir tanesini kaçmak, bir tanesini de saldırmak için kullandım. Yine çok yoruldum ya. Bu video artık bitsin. Artık bitsin bu çile. Ben neden durup durup uzun video yapmaya karar veriyorum? Bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Yani her gün 10 dakikalık videolar atsam hem beni yormuyor hem çabuk bitiyor. Ama 20 dakikalık videonun sadece çekimi bile 1,5 saat. Neyse, şu an buraya kadar hiç kaybetmediğim için kolay çektim. O yüzden yalnız benim takım arkadaşım neden Cordelius? Tam bunu dedim ve adam tam işe yaradı. Tam inanamıyorum. Benim kaçmam gerekiyor. Kaç. Hayır hayır, sıkıştırma beni. Çok heyecanlandım. Beni niye disliyorsun? Ben o kadar ez bir oyuncu değilim. Beni niye disledin ya? Çok sinirlendim. Adını bilmediğim karakter. Beni niye disledin? İntikamım çok acı olacak. Kabus gibi suratında patlayacağım dostum. Suratında patlayacağım, sana geliyorum. Şu an çok heyecanlandım. Yani <laughs> bu maçı kaybedersem çok kötü olacak. Ulti doldurmaya çalışıyorum. Bana bir ulti ver Jesse.
10 tane geliyor, bana geliyor. İkisi de I am pro player man, kazandım, win. Suratında patladı dostum. 5 tane kill almışım. Suratında patladı dostum. 5-0. Bu videoda çok fazla kill aldım. Çok rahatladım. Şu an o ismini bilmediğim karakteri kestim. Çok rahatladım. Son karakter olarak, yani 10. karakter olarak yani Chester koymak istiyorum videoya. Bu arada bu videoyu şimdi çekmiyorum. Bu videoyu çektiğim zaman oyunda yani Surge'ün Kraken Surge kostümü daha yeni gelmişti oyuna ve ben bu videoyu çekiyordum. Bu Chester'ın sıralama videosu ve başarısız olduğum için bu videoyu hiçbir zaman paylaşamadım. Ama hem oynamayı çok sevdiğim hem de 500. kezdir söylüyorum. Yani oyuna gelmeden önce teorim olan iki karakterden biri olan Chester. Şu an cümleyi toparlayamadım. O kadar da hazırlanmıştım yani bu video uzun zamandır bu arada video seslendirmiyorum. Hep anlık çekiyorum. O yüzden bir tık toparlayamadım. Şu an kendimi birazcık düzeltmem, düzenlemem gerekiyor. Bu arada ben bu maçı çok iyi oynadığım için bu maçı silmiyorum. Bu maç benim telefonumda sonsuza kadar duracak. Yani bu maç inanılmaz güzel bir maç. Özellikle son roundda iki karakteri tek başıma kesiyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam bu maç o maç olması gerekiyor. Her neyse, Chester'ın özellikle üçlü modlarda çok güçlü olduğunu söyleyebilirim. Yani çok güçlü olmasının sebebi de anlık, yani özellik değiştirebildiği için. Yani bazen atıcılara karşı çok iyi oluyor. Bazen yakın mesafelere karşı çok iyi oluyor. Bazen uzun mesafelere karşı çok iyi oluyor. Bazen yani bütün karakterleri counterlayabilen ve aynı zamanda bütün karakterlere karşı üstünlük sağlayabilen tek karakter. Bu arada ikinci aksesuar oyuna geldiğinden beri ikinci aksesuarı kullanıyorum. Çünkü hem ulti gibi, yani hangi özelliği kullanacağım belli olmuyor. Yani bazen hızlı koşuyorum, bazen hasarım artıyor, bazen yani Bull'un yıldız gücü gibi daha hızlı mermi dolduruyorum. Ya mükemmel özellikler. Bu arada neden ikinci aksesuarı kullanıyorum? Çünkü eğer bana can ultisi verirse ve aynı zamanda hasar gibi ya mükemmel kombinasyonlar yapılabiliyor. Yani birinci aksesuarı kesinlikle tercih etmiyorum, tavsiye de etmiyorum. Bu arada Chester'ın bütün ultilerinin oyun boyunca bütün ultilerinin işe yarayacağı bir an olduğuna inanabilirsiniz. Çünkü yani görüyorum, yani bazen görüyorum, özellikle bazı insanların maçlarını izliyorum. Yani görüyorum insanlar çok basit, çok ez oynuyorlar Chester'la. Yani tek bildikleri şey birinci aksesuar kullanayım, dondurma ultisini alayım ve saldırayım. Bu kadar. Ama böyle olmaması gerekiyor. Yani ben bunu tavsiye etmiyorum. Chester çok güzel bir karakter. Ayrıca en güzel ustalıklardan birine sahip. Yani Chester'ın ustalığı her işte usta. Yani bu ustalığı aldıktan sonra her işte usta oluyorsunuz ve bence bu çok güzel. O yüzden tavsiye ediyorum. Bu arada Brock'un ünvanı görünüyor. Çünkü her zaman en son aldığım ünvanı koyuyorum.